Arkadaşlar bir sürprizim var. Aslı da geliyor.
Oo harika. Özlemişiz be Aslı kuşu. Kocası da geliyor mu acaba?
Ağır abi değil mi o? Sevmez bence böyle ortamları.
Gelmesin abi ya. Atmaca gibi ortamı kesiyor.
Evet ya. Aslı okulu bırakmıştı diye duymuştum ben.
Yanlış duymuşsun Ela'cığım. Kısa bir ara verdi sadece.
Yüzünde güller açtı bakıyorum da.
Özlemiştim. Sevindim, ne var bunda?
Arkadaşlar bu arada salak salak sorular sorup kızın moralini bozmuyoruz. Sadece eskisi gibi eğleniyoruz, okey? Okey.
Aslı, hoş geldin.
Aslı partiyi kaçırmayacağını biliyordum. 2 dakikaya oradayız.
Aslı! İyi ki geldin. Bu ne?
Valiz.
Bakayım sana. Bir şey mi oldu? Bugün Mehmet de birkaç kez aradı beni.
Açmadım de.
Yok açmadım.
Selçuk da Mehmet de ararsa burada olduğumu söylemiyorsun.
Söylemem de önemli bir şey mi var? Evi mi terk ettin sen?
Ya kızım sorma, kurcalama işte, kafamı dağıtmak için geldim buraya. Öyle esti geldim.
<laughs> İyi yaptın. Bak herkes burada.
Aslı!
Hadi git sen. Ben valizi resepsiyona bırakırım.
İşte görmek istediğim kaçak. Hoş geldin. Biliyordum geleceğini.
Alo. Enişte.
Ha? Derin. Aslı seninle mi?
Aslıcığım, okul bırakmıştın diye duyduk biz. Yani mezuniyete gelmene çok sevindim. Evlilik de yaramış ama değil mi? Toparlanmışsın bayağı.
<laughs> Aynen. Öyle oldu. Ya her zamanki ben ama.
Olur mu canım? Yani sen haftanın her günü böyle dans provası yapıyordun. Çöp gibi kalmıştın ya.
Olsun, beğenmene sevindim.
Aslı.
Ne oluyor kızım?
Aslı. Yine aradı ama artık kaçıncıydı?
Ya Derin.
Açtım.
Ya of niye açtın ya?
Hiçbir şey söylemedim. Gerçekten hiçbir şey söylemedim. Mezuniyet partisindeyiz diye geçiştirdim. Aslı sorun ne bu sefer?
Kızım ben şu an bunları konuşmak istemiyorum ama.
Tamam haklısın. Hadi gel sorumsuz günlerimize geri dönelim o zaman.
Ya burada da mı Derin? Biraz da biz görelim yüzünü.
Evet. Okulumuzun yıldızı da teşrif ettiğine göre eğlenceye devam. Ortama akalım.
Anne! Anne!
Hoş geldiniz.
Annem nerede Fatoş?
Ha, yukarıdasın odada oturuyor öyle. Sesi de çıkmıyor.
Aslı'yı çıkarken hiçbiriniz görmediniz mi?
Yok vallahi hiç görmedik.
Anne. Bu evin hali ne anne? Ne oldu?
Öfkesine mani olamadım. O odasındaydı, bir sakinleşsin dedim. Sonra konuşmak için geldiğimde çay getirdim. Baktım yoktu.
Herkesi aradım. Her yere baktım. Yok.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Bilmiyorum anne. Kimseye görünmeden nasıl çıkıp gitti bu evden? O kadar insansınız. Elini kolunu sallayarak gitti ve kimse görmedi.
İnan oğlum, kısacık bir an için yalnız bıraktım. Nasıl gitmiş ben de anlamadım.
Umarım korktuğum şeyi yapmaya gitmemiştir. Anne kaç defa aradım, söylesene burada kalmış diye.
Aradığında yetişemedim. Sonrasında da aramaya korktum. Zaten ateş saçıyorsun.
Ah anne ya, ah anne.
Karını bırakıp anasına gitmeyecektin. Zaten ne geliyorsa o kadından geliyor bize. Ne yapayım yani, zincire mi vursaydım kızı? Bu bebeğin doğacağı varsa kimse buna engel olamaz.
Ne yapsaydım anne? Bıraksaydım kafasına göre gitse miydi?
Öfkeni bana yöneltme. Yeter.